Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur. Canım acısa da git.
Vazgeçmekle sana koşmak arasındaki bir uçurumdayım. Ya beni it ya da kendine çek.
Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi.
Bu saatten sonra beni üzen herkesle arama mesafe koydum.
Tipsiz! Yarışı zannediyor kendini. Tipsiz! Pislik karaktersin sen. Pislik karaktersin sen. Pisliksin.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır.
Ben gitmem.
O da gitti.
Pekala, iyi kullanıyor.
İyi kullanmak mı? DK'nin anlamını biliyor musun?
Donkey Kong mu?
Drift kralı.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Zemin farında keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi sen hiç karışma. Kesiciyle yankılanıyor caddeler, sürtmezse sıkıntı var birader. Mızrağa da yandı döner tekerler, tofaş çıkın.
Kime dik durmayı öğrettim ise ilk önce beni yıkmaya çalıştı. Siz ateş olsanız kendinizi, ben ateş olsam yine sizi yakarım.
Bozar mısın acıları?
Devam.
Aha. Lan! Reddetti bir de beni ya, terbiyesize bak. Baba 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 beni reddediyor. İzleyiciyi çok sinirli.
Senin ismin ne koçum?
Efendim?
Senin ismin ne?
Abi bilmiyorum, daha yeni doğdum.
Kimse görmedi değil mi yüzünüzü?
Görmedi. Taktık maskeyi. Bindik motora.
Yalanım yok. Aklımdasın hala. Ne yapayım sevgilim? Bu da benim kusurum. Gereksiz şeylere çok takıyorum kafama.
Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen
А вот трава, трава. Угощайтесь, не стесняйтесь. Сочная, отборная трава.
Gelin şimdi lisedeki matematikçi beni nasıl rezil rüsva etti onu anlatayım. Lise 2'deyken bir matematik yazılısına girdik. Sınav testte 85 aldım. Ama matematiğim 0. Hoca biliyor bunu. Çağırdı beni öğretmenler odasına. Çağrı dedi, sen dedi 85 almışsın. Çöz bakayım şu soruyu nasıl aldın dedi. Hocam dedim kopya çektim. Ben bekliyorum ya Çağrı ne kadar dürüst bir öğrencisin. Tamam bir kerelik affediyorum. Yok. Beni öğretmenler odasından kovdu. Ukala pislik çık dışarı. Utanmadan kopya çektiğini itiraf ediyor dedi. Bu adam bana intikam yeminleri etmeye başladı. Çünkü beni matematikten bırakmaya çalışıyor, bir şey yapamıyor. Neden? Ben zaten kendim kalıyorum. Yazılıdan puan kırmaya çalışıyor, kıramıyor. Neden? Çünkü ben zaten 5 alıyorum. Neyi kırsın adam? Beni her gördüğünde sen görürsün diyor. Neyse lise 4'e geçtim bir şekilde. Matematikten 17 aldım. 17. Tarih dersindeydik, matematikçi sınıfa girdi. Çağrı dedi müdür yardımcısı seni odasına bekliyor. Senin hakkında kopya işleminden dilekçe verdim. 17 aldığım sınavdan kopya çektim diye beni disipline verdi lan adam. Okulda adım çıktı lan. 4-5 ay dalga geçtiler benimle. 17 lan.
Kimlerle beraber geldiniz peki? Kimseyle.
Aga be.
Oo, bal mı yiyorsun? Abi üstünde arı var, dikkat et. Onları bir şey yapsın. La arıyı da yedin. Oo, bal mı yiyorsun? Abi üstünde arı var, dikkat et. Onları bir şey yapsın. La arıyı da yedin.
Lan arıyı yedi la.
Oo, bal mı yiyorsun? Abi üstünde arı var, dikkat et. Onları bir şey yapsın. La arıyı da yedin.
Oha arıyı yedi.
Oğlum arıyı da yedin lan orada. Arıyı niye yedin?
Lan arıyı yedi lan şerefsiz. Pislik herif ya. Ay ayar oldum ya. Gerizekalı.
Abicim günü sözünü billahi adam.
Tamam lan anladık adamız.
Şunu sahibi duysun ki adam.
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Ebelik amı. Ebelik amı. Ebelik amı.
Melekler cinayet işlemezler ama sen beni kalbimden vurdun.
Demek hayvanlar da iltifat edebiliyormuş.
Kendi türümden birini görünce dayanamıyorum da.
Öğretmenimiz çıt çıkmasın dedi. Arkadaşlar sanıyorum hoca önemli bir şey anlatacak. Lütfen sessiz olalım. Dersimizi daha iyi anlayabilmemiz ve odak problemi yaşamamamız için hocamız çıt çıkarmamamızı rica etti. Lütfen dikkatli olalım. Çıt.
Çar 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 çar.
Gelin şimdi size arkadaşımın falcıya meslek bıraktırdığı bir anıyı anlatayım. Üniversitede bir tane kız arkadaşım vardı. Bu manyak sürekli fal baktırıyordu. Kahve falı, tarot falı, ayak falı, su falı, alın yazısı falı. En son bana dedi ki kanka acaba ben dolandırılıyor muyum? Fal dedikleri şey gerçekten yalan mı dedi. Kanka dedim yalan tabii ki. Dur dedi ben şimdi deneyeceğim. Tam da o zamanlar internet falcıları popüler olmuştu. Yok Instagram'dan parayla fal bakıyorlar. Kahvenin fotoğrafını yolluyorsun falına bakıyorlar. Bu bir tane falcıyla anlaşmış. Falcı da bunun falına bakmış. Ama benim arkadaşım falcıya parasını yollamamış. Fala bakan kadın diretmiş diretmiş. Hanımefendi lütfen yollayın, dolandırıcılık yapmayın, çok kötü bir şey. En son baktı ki parayı yollamayacak bu kız. Sen demiş ne şerefsiz bir kızsın ya. Ne biçim bir dolandırıcısın? Bizim kız ne demiş biliyor musunuz? Sen gerçekten bir falcı olsaydın benim şerefsizlik yapıp seni dolandıracağımı bilirdin. Asıl sen dolandırıcısın. Sana puanım
Biz bekleriz, sen konuş. Arkadaşlar hadi biraz uzağa gidelim de rahat rahat konuşsun. Değerli arkadaşlar, ailesi belki yanlış anlayabilir. Lütfen söylediklerimize ve konuşmalarımıza dikkat edelim. Kardeşim uyuşturucu versene, uyuşturucu, uyuşturucu. Ya sen müptela mısın ya? Şunu kullanma.
Gel lan.
Kanka Berya'ya laf atmışlar lan.
Ne? Berya'ya laf mı atmışlar?
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
You don't understand. I really tried this time. I mean, I really tried. And I still failed. I really am a failure.
Dünüm de pişman. Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla.